Esselamu Aleyküm izleyicileri. Kuruluş Sultanlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz kısa ama bilgilendirici. Video, Kuruluş Osman'ın 182. bölüm fragmanı bir hakkında. Kuruluş Osman'ın 7. ve 8. sezonları hakkında da ilginç haberlerimiz var. İlk olarak fragmana geldiğimizde muhtemelen Tokat için Ulugan'dan nasıl intikam alacağını düşünen bir yerde saklanan Begum'u görüyoruz. Daha sonra Yusuf'un Saruçan'ın intikamını almak için Begum'a gittiğini görüyoruz. Onunla konuşurken Osman Bey büyük olasılıkla fragmanda görüldüğü gibi arkadan gelir ve Begum'un askerlerine saldırmalarını söylerdi. Bala Hatun, Sofya'nın hapishanesinden ve başpoposunun Sofya'sından kaçmaya çalışır. Halime Osman Bey'e gelir ve ona Bala Hatun'un hayatta olduğunu anlatır. Orhan, Alaeddin ve Gonça'nın büyük olasılıkla Kayı mahkumlarını geri almak için bir tür Moğol üssüne saldırdığını görüyoruz. Sonra Sofya, muhafızlarına Bala'yı gizli tapınağına taşımalarını emreder. Osman Bey, Sofya'nın gizli tapınağına saldırır ve tüm muhafızlarını öldürürdü. Sonra Ulugan, Osman Bey'i ve Alplerini bir ormanda tuzağa düşürecek ve onları öldürmeyi planlayacaktı. Şimdi 7. sezon haberine geliyor. İyi haber şu ki Kuruluş Osman 7. sezon için yenilendi ve 8. sezon olasılığı çok yüksek. Bugünkü video buydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve 7. sezon hakkındaki düşüncelerinizi yorumlayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah hafız.